Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semavatu vel ard uiddet lil muttaqin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme barik lana fi Recep'in ve Şaban ve bellighna Ramazan. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, önümüzdeki pazartesi günü Allah nasip ederse hasretle beklediğimiz rahmet ve mağfiret iklimi üç aylara kavuşmuş olacağız. Bizleri bugünlere ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Recep ayı ile başlayan ve Ramazan ayı ile zirveye ulaşan bu maneviyat iklimini nasıl değerlendireceğimizi de bize öğreten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sayısız salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, üç aylar ilahi rahmetin sağanak sağanak indiği, bereket kapılarının ardına kadar açıldığı, kalplerin huzura, gönüllerin sükûna erdiği müstesna zaman dilimleridir. Üç aylar yaratılış gayemizi ve bize yüklenen sorumluluklarımızı hatırlama, aynı zamanda da kulluk bilincimizi pekiştirme aylarıdır.
Yüce Rabbimiz buyurur ki Kur'an-ı Kerim'de: İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah takva sahipleri ve iyilik yapanlarla beraberdir. Takva ise kısa bir ifadeyle imandan ibadete, ibadetten ahlaka, kulun bütün davranışlarında özüyle sözüyle samimi olmasıdır takva. Allah takva sahipleri ve iyilik yapanlarla beraberdir. Yine diğer ayet-i kerimede de فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ, kim iman etti ve ardından da gidişatını düzeltti, kendine çeki düzen verdi. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlar için korku yoktur. Onlar ebedi ahiret yurdunda mahzun da olmayacaklardır. Kıymetli kardeşlerim, üç aylar manevi olarak kendimizi yenilemek için adeta bir fırsat mevsimidir. Bu itibarla ibadet noktasında eksiklerimizi tamamlayalım. Üzerine bir şey koyalım. Zihin ve gönül dünyamızı günah kirlerinden arındıralım. Yine Kur'an-ı Azimüşşan'ın Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Allah'a samimi olarak tövbe edin. Hatadan döndüğünüz zaman, günahtan vazgeçtiğiniz zaman tekrar geriye dönmeyin. Tövbemiz de samimi olsun. Allah'a verdiğimiz söz sağlam olsun. Böylece Allah'ın affına nail olmanın yollarını arayalım. Bizi Allah'tan ve onun salih kulları için hazırladığı cennete giden yoldan uzaklaştıracak hata ve günahlardan uzak duralım. Kıymetli kardeşlerim, yine bildiğiniz gibi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece de önümüz hafta Regaib kandilini idrak edeceğiz. Üç aylarımız ve Regaib kandilimiz şimdiden mübarek olsun. Regaib kısa ifadeyle rağbetmek, yönelmek, rağbetimiz ve yönelişimiz Allah'a olsun.
Yine Kur'an-ı Kerim'de ey Allah'ın kulları, Rabbinizden gelen mağfirete koşun. Ondan bağışlanma yollarını arayın. Genişliği yerler ve gök arası kadar olan ve müttakiler için hazırlanan, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için hazırlanan cennete koşun. Yaptığınız ameller, yaptığınız ibadetler cennete girmeye vesile olsun inşallah. Rabbim üç aylarımızı ve ondan sonra büyük bir özlemle beklediğimiz Ramazanımızı şimdiden mübarek kılsın. Bizi bu güzel aylarda kulluğuna muvafık amellerle rızasını elde eden kullardan eylesin inşallah. Efendimizin diliyle şu cumanın güzel vaktinde duaların icabet bulduğu, ilahi rahmetin inanan müminler üzerine sağanak sağanak indiği şu zaman diliminde Efendimizin diliyle dua edelim. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblaga nizam. Kelamullah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zime li nebiyyih. Fekala azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanlara muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru muhafaza eyle. Bizi açlıkla, bizi kıtlıkla, bizi yağmursuzlukla imtihan etme ya Rabbi. Sen işiten ve duaları kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız size böylece vaaz-ı nasihat ediyor.